Selamünaleyküm. Günaydın. Saat şu an sabah altı ve çok garip bir durum var. Kargalar delirmiş durumda. Yani göç mü ediyorlar bunlar bak. Karga sesini duyuyorsunuzdur şu an. Yani göstersem görmeyeceğiniz büyük ihtimalle de. Yani bir sürekli sağa sola gidiyorlar. Çok fazla ötüyorlar. Ve yani ağaçların üstü full karga. Full. Yani ağaçlarda yaprak yok, karga var. Bu karga, kargalara anlam veremedim. Bugün eşsiz ve mükemmel bir gün olacak. Umarım hem benim için hem sizler için mükemmel bir şekilde bugün geçer. on üçüncü gün arada kaynadı. Yapacak bir şey yok, olsun. Bugün on ikinci gündeyim. Yani on iki gün kaldı. Aslında üçüncü gündeyim ama on iki gün kaldı. Hızlandırmam lazım yapmam gereken şeyleri. Acilen bir çözüm bulmam lazım. Zaman akıp gidiyor gerçekten. Yani birkaç gün önce on beş günüm vardı. Şu an on üç günüm var. iki gün yok, on iki günüm var. üç, üç gün gitti. O yüzden kendimi açıkçası birazcık garip ve kötü hissediyorum. Yani bu zamana ayak uydurmalıyım. Zamanı kaçırmamam gerekiyor. Hızlı olmam gerekiyor. Şimdi birazcıktan karanlığın içerisinde yürüyeceğim. O yüzden beni tam net bir şekilde göremeyeceksiniz. Ben şimdi güzel bir kardiyo yapacağım. Kardiyo sonunda da güzel bir şınav çekeceğim. Sonra gün içerisinde yapmam gereken şeyleri yapmaya başlayacağım. Ben kardiyoya geçiyorum. Bak şimdi görebilecek misiniz bilmiyorum. Haliyle akşam kardiyo yaptığım için karanlık. Bak şimdi burada iki tane şey var. Ee, adamım var. Bak bana ters ters bakıyorlar. Daha demin geçen arabaları, motorları kovalıyorsunuz. Hadi kovala beni de. Ve ee, ileride de beş altı kişilik böyle grup var. Her gece bunlarla konuşuyorum. Sohbet ediyorum her gece diyorum. Her sabah <laughs> şey, kardiyo yapmaya çıktığım zaman. Yani onlar bana bakıyor, ben onlara bakıyorum falan. Ama koştuğum esnada kovalamaya başlıyorlar. Sonra ben duruyorum. Ben onları kovalamaya başlıyorum. Sonra dağılıyorlar. Eğer öyle bir durumla karşılaşırsam kayda alacağım. Yani köpekler değil ama peşime bir kedi takıldı. Gel pis pis. Gel pis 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 pis. Aha geliyor şu an. Gel pis pis. Miau. Kedi gördüğüm zaman garip bir şekilde miyavlıyorum. Yani ben kedi görünce niye miyavlıyorum bilmiyorum. Bir fikrim yok. Gel. Gel seveyim seni gel. Gel biraz seveceğim. Gel. Seveceğim oğlum, seveceğim. Gel. Gel. Gel seveceğim. Kaçma kaçma gel. Bak gel. Tamam kibarca yaklaşacağım sana. Gel. Pis, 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 pis. Kral niye benden kaçıyorsun? Şşş. Gel seveyim seni. Pis, pis, miau. Miau. Bir şey diyeyim, gören beni deli sanacak ya. Ama gerçi hayvanlarla konuşuyorum. Ekstra bir şey yapmıyorum ki yani. Her hayvanla konuşan kişi deli mi? Hayır. Ben deli miyim? Hayır.
Pis, pis, miau. Gel seveyim. Şş. Şş, kaçma. Gel. Bak hayır, suya gel. Gel bana, bana bak. Miau. Pis, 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 pis. Şş. Bak korku korkacak şimdi beni görünce ya. Şş. Gel seveyim. Miau. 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 Seveceğim seni bak. Bak e- elimi bak elimi bir düşman olarak görme. Seveceğim, seveceğim. Seni seveceğim oğlum. Ha bak bak. Bak böyle bak ne güzel seviyorum işte seni. Meow meow meow. Tamam ben gidiyorum, tamam mı? Hoşça kal. Bir ka- kameraya selam çak. Şöyle. Oo bak. Meow. Kameraya pençe atacak şimdi. Meow meow. Şş. Şş. Bak gel, tamam kaçma kaçma gel. Gel ha. Aferin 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 oğluma. Meow. Ben kedileri sevince böyle diye bir ses çıkarıyorlar. Şu an karga sürüsü göç ediyor. Onların sesini alıyor olabilirsiniz. Şş, ben gidiyorum. Korkma, sakin ol. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Görüşürüz, tamam. Hadi. Hadi aslanım benim. Koçum benim. Hadi bay bay. Meow meow. Selam çak. Neyse ben devam edeyim. Şu an çok fazla karga sesi duyacaksınız. Çünkü bulunduğum yerde çok fazla karga var. Sebebini bilmiyorum. Bak görüyor musunuz? Ağaçlar karga dolu. Yani ağaçta yaprak yok, karga var. Şimdi şurada güzel bir şınav çekeceğim. Ben geçeyim şınava ve güzel bir müzik açayım. Ama mesela kamerayı böyle koyduğum zaman görecek mi kameranın bir şekilde? Bakıyorum. Evet, sorun yok. Ya bu sporun vücut gelişimini, fitness'ı bana öğrettiği en güzel şey, gelişmek için kendini zorlaman gerekiyor. Acı çekmeden, kendini zorlamadan gelişemezsin. Ve bu yalnızca vücut gelişimiyle, fitness'la alakalı bir şey de değil. Yani her konuda eğer gelişmek istiyorsan kendini zorlamalısın. Acı çekmen gerekiyor, kendini zorlaman gerekiyor. Kendini zorlamadan kolay bir şekilde gelişemezsin, büyüyemezsin. Şimdi güzel bir kardiyo ve peşinden güzel bir şınav oldu. Şimdi eve doğru geçiyorum. Güzel bir kahvaltı yapacağım. Ve erkenden güne başlayacağım. Saat şu an yedi. İşlerimi falan halledeyim. Yapmam gerekenlerini yapayım. Ve hayatımı kurtarmak için, daha iyi, daha mükemmel bir hale getirebilmek için artık kesin ve net bir çözüm bulmam gerekiyor.
Nerede görüşürüz bilmiyorum ama görüşürüz. Ben şu an eve gideceğim, duş falan alacağım, yemek yiyeceğim falan. Yemek yediğim esnada videoyu kaydını açmam büyük ihtimalle. Daha sonrasında açarım. Neyse ben kaçtım. Selamünaleyküm. Şu an yolda durdum. iki dakika bir durumu özet geçmek için durdum. İşlerim var, onları koşturuyorum ve dediğim gibi on iki günüm kaldığı için ve çok iyi bir çözüm bulmam lazım. Şimdi sabah dişim ağrıdı. Yani ee, dişimde sağda azı dişlerimin orada köpek dişinin bir arkasında bir tane dişim var ve şey ağrıyor, bayağı ağrıyor. Şimdi diş ağrımı, diş ağrım gün içerisinde devam ederse onun devam ettiği esnada ben yapacağım şeylere odaklanamam. Yapmam gereken şeyleri yapamam çünkü aklım diş ağrısında olacak. Ama diş ağrısını ortadan kaldırırsam diğer şeylere net bir şekilde odaklanabilirim. O yüzden gittim. Şimdi uzun zamandır ilaç kullanan biri değilim ve ben hastaneleri sevmem, ilaçları sevmem, eczaneleri hayatta sevmem. Yani sağlığıma elimden geldiği kadarıyla mükemmel bir şekilde dikkat etmeye çalışıyorum. Yani bundan çok en fazla iki buçuk üç yıl önce falan böyle gerçekten ilaç kullanmışımdır, antibiyotik kullanmışımdır. Yani böyle vücudumun bu anlamda iyi olması beni mutlu etti. Çünkü gittim, dur motora çarpacaklar. Bakayım çarpmaz ya, aynen tamam çarpmaz. Ya benim motor şurada şöyle yolun kenarına koydum, çarpma ihtimalleri var. Şuradan arabalar geliyor falan. Onu şey yapayım dedim. Neyse. Ee, uzun zamandır ilaç kullanmadığım için ufak bir parol bile vücudumda direkt etki ediyor. Yani şimdi örnek veriyorum. Çok fazla kahve içen bir antrenmandan önce kahve içerse o kahve ona enerji vermez. Ama hiç kahve içmeyen bir insan veya haftada bir kere kahve içen bir insan antrenmandan önce ufak bir kahve içerse o kahve ona çok güzel bir şekilde enerji verir. Ve şimdi ben de çok uzun zamandır ilaç kullanmadığım için ve bugün de ilk defa bir e, ilaç aldığım için kullandığım esnada direkt vücudumda etki yaptı. Yani direkt yani ilacı içtim. Bir dakika sonrasında direkt ağrı kesildi. Aldığım ilaç da zaten ne normal bildiğiniz bilindik bir ağrı kesici. Ee, Apranax Fort. Aldığım ilaç bu. Bunu aldım. Ağrı kesici. Kullandım. Güzel geldi. iyi geldi. Dişimin ağrısı geçti. Şimdi bu ilacı kullanmaya devam ettikçe vücut buna alışır. O yüzden hemen yarın direkt bu e, diş konusuna çözüm bulacağım. Yani pazar günü şimdi ben devlete gitmeyi tercih etmiyorum diş konusunda. Ben zaten ilk, ilk zamanlar küçüklükteyken, küçükken yani dişlerimde sürekli problem yaşıyordum. Ağrı oluyordu, çürük oluyordu, sıkıntı oluyordu. Ve her gittiğim doktor işte çekilecek, çekelim, çekelim, çekelim diye diye ağzıma diş kalmadı. Ha şu, şu yirmilikle şuraya kadar boş mesela. Burası da boş. Bak. Buralar boş. İşte çekelim, çekelim diye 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 diş kalmadı. Daha sonrasında işte e, bizim tanıdığımız biri vardı dişçi. Ona gittik. Adam çok güzel bir şekilde ilgileniyor. İşte tüm dişlerimi kurtarmak için elinden geleni yaptı adam. İşte dolgusudur, kanal tedavisidir, kaplamasıdır. Yani böyle en ufak dişle ilgili bir sorunumuz olduğu zaman direkt ona gidiyorum. O yüzden bugün pazar günleri kapalı kendisi. Kendisinin özel bir şeyi var. Ee, ne diyorlar ona ya? Ya dişçilerin klinik. Heh.
Klinik deniliyor herhalde, bilmiyorum. Neyse, e, kendinin özel bir yeri var. Özel dişçi. E, pazar günleri açık değil. Haliyle pazartesi günü açık. Pazar günü de açık olmadığı için benim direkt bir çözüm bulmam gerekiyordu. Gittim direkt eczaneden ağrı kesici aldım. Bugünlük yani sabah içtim o ağrı kesici akşama kadar, yani yarına kadar beni götürdü bir tane ağrı kesici. Yarın da gideceğim. Direkt şeyi halledeceğim. Bu diş konusunu halledeceğim ve dişi de ortadan kaldıracağım. Yani bu kadar şeyin içerisinde gerçekten ekstradan sorun oldu ve bu durum beni rahatsız ediyor. Bunun dışında dediğim gibi gün içerisinde yapmam gereken şeyleri ben not alıyorum. Nerede? Bak burada. Şurada bir kağıt var. Bu kağıdın içerisinde gün içerisinde yapmam gereken şeyler var. Çünkü unutuyorum bazen ve yani aslında unutkan bir insan değilim ama bir sürü şey olduğu için birbirine giriyor. Buradan hepsini kağıda yazarak sıraya diziyorum. Ondan sonra hangisi yapacağım yapıyorum, üstünü çiziyorum. Yapıyorum, üstünü çiziyorum. Şimdi kamyon geliyor. Kamyon geliyor. Motoru ezer. Bekle. Ya bak şurada gidiyor kamyon. Şimdi şey yolda kamyon, yanında da araba, iki, iki şeritli yol. İkisi de yan yana geliyor. Motor da yolda vurup alır altına veya duracak falan yapacak, kornaya falan basacak. O yüzden hemen motoru çektim. Şimdi eve geçiyorum. Yapmam gereken şeyler var, onları yapacağım. Tekrardan görüşmek üzere. Büyük ihtimalle evde fazla vakit geçireceğim. Sonra bugün gene birazcık çıkacağım. Dışarıda ufak tefek işlerim var, onları da halledeceğim. Gene günü, gün içerisinde görüşürüz. Yaklaşık birkaç saattir sürekli koşturuyorum. Yani işlerim vardı. Eve geldim, işlerimi hallettim, çıktım, tekrar işlerimi hallettim falan filan. Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol, bir sağ bir sol falan filan derken yoğunluk oldu. Şimdi sakin, yani yoğunluğum yok. Eve geldim, yemek yiyeceğim. Birazcık oturup düşüneceğim. Yani <clears throat> gittiğim yol, yol ama nasıl bir yol? Bu yolu düzeltmem lazım, bakayım. Biraz düşüneceğim, kafa patlatacağım. Yani nasıl bir yol izleyeyim falan filan diye. Onun dışında sırtımın ortasında bir ağrı var. Bunun sebebini bilmiyorum. Ve bende şöyle bir şey var mesela, örnek veriyorum. Bacaklarım, yani kemikten bahsediyorum. Yani nasıl diyeyim, kas ağrısı olduğu zaman gidip örnek veriyorum. E, bacaklarım ağrıyor ama kas ağrısı, gidip bacak çalışmıyorum üstüne. Bu zaten salakça yapılan bir hatadır. Yani ağıran bir şeyin üzerine gitmek. Ama şu an sırtımdaki ağrı kas ağrısı değil de böyle omuriliğimin, ya omuriliğimde bir diş sanki böyle ağrıyor. Çok kötü. Aa bak. Lan! Şş. Ya bu köpekleri...
Gelen geçene avlıyorlar. Gelen geçene. Neyse, bu omuriliğimin tam böyle ortası ağrıyor. O kemik, yani kemik gerçekten hissediyorum. Yani kas ağrısı falan değil, kemik ağrısı. Ve böyle omurgam, omuriliğim falan ağrıdığı zaman yani böyle kendimi kötü hissediyorum. Yani sağlıksız olduğumu hissediyorum. O yüzden mesela bugün normalde kol çalışacaktım. Kol antrenmanı yapacaktım spor salonuna gittiğim zaman. Saat şu an kaç ki? ikiz falan. Yani sekizde kapanacak zaten salon. O yüzden biraz erken gideceğim. Ee, kol yerine bugün mesela sırt çalışacağım. Yani omuzda da aynı şekilde. Omuzum ağrıdığı zaman yani böyle kemik veya bağlar falan, yani kas değil. Gittiğim zaman gene şey, aynı şekilde üstüne giderek gene onu çalıştırıyorum. Ama böyle e, çok ağır girmiyorum tabii ki. Mesela bugün kol yerine sırt yapacağım ama sırtta normalde ben deadlift'te iki yüz iki yüz on kilo deadlift yapıyorum. Ama mesela gidip gene deadlift yapacağım. Bu sefer iki yüz iki yüz on kilo değil de yüz altmış yüz yetmiş kilo falan. Yani ne olacak? Ağırlıkları düşürüyorum ama gene o bölgeyi çalıştırıyorum. Gideceğim başka hareketler yapacağım. Ağır yapmayacağım ama gene ortalamanın bir, bir tık üstünde yapacağım. Ya bu şekilde yaptığım zaman şey oluyor. Yani en azından yani bu zamana kadar iyileşiyor. Sırtım rahatlıyor. Böyle bir kendine geliyor. O yüzden bir kere tekrardan bir deneyeceğim bakayım aynısını olacak mı? Ve ha, gerçekten yani şeyi sevmiyorum. Sağlıksız olmayı, hastaneye gitmeyi falan filan. İlaç kullanmayı, tedaviler falan filan. Sağlıksız olmak hiç bana göre bir şey değil ya. Öyle. Öyle. Honda. Honda'yı seviyorum ya. Japon, Japon güzel hocam. Yani Japon her zaman sağlam şeyler yapıyor. Yani arabada da zaten ee, Nissan, Mitsubishi, Honda, ee, B M W, Mercedes, Audi, Ford, Dodge. Yani Amerika, Almanya, Japonya. Bu üçünden dışarı çıkmayacaksın. Ama yani gerçekten ilerleyen zamanlarda ee, böyle güzel yerlere geleceğimi biliyorum zaten. Çok güzel, mükemmel hayatım olacak. Ama bundan eminim. Ama Allah nasip eder de erkenden hızlı bir şekilde olursa ya E altmış üç S ya da R S yedi istiyorum. Ama ikisi arasında gidip geldiğinde yani R S yedi çok daha iyi bir araba. Yani böyle arabanın bir ağırlığı var, bir sertliği var. Yani arabanın bir karakteri var. Audi R S yedi. Tam böyle bir iş insanının kullanacağı böyle ağır bir araba. Neyse, ben içeri geçiyorum. İşlerimi halledeyim, yemek yiyeyim. Daha sonra görüşürüz.
Saat şu an beş. Uykum geldi gerçekten. Tam on iki saattir ayaktayım şu an. Ve uykum gelmeye başladı. Bilgisayarın başındayım zaten. Bilgisayarın ekranı bir saat bak, bir saatten fazla bakınca benim kafa gitmeye başlıyor. Ee, şimdi halletmem gereken şeyler var. Onları halledeceğim. Direkt yatacağım. Gerçekten uykum geldi. Allah'tan işleri erkenden hallettim ama artık işlerimi, yani gün içerisinde yapmam gereken şeyleri akşama atıp ve başka yapacağım şeylere, hedeflerimle ilgili izlediğim yolu erkene çekmem lazım. Çünkü uyandığım zaman ilk saatler çok verimli oluyor kafam. Sonraki saatler drink. Verimsiz hiç. O yüzden ben şimdi birazcık daha işlerimi halledeyim. Daha sonra spor salonuna gideceğim. Antrenmandan sonra yatış. Şu an sinirliyim. Çünkü antrenman istediğim gibi verimli ve güzel bir şekilde ge- Dur motor geçsin. Şu an sinirliyim çünkü antrenman istediğim gibi güzel ve verimli bir şekilde geçmedi. Bunun sebebi de yani beşte uyandım ve çok fazla süredir ayakta olduğum için uykum geldi. Yani ben, ee, böyle sekiz on hatta on iki, on iki demeyeyim de sekiz on saati çok verimli geçiriyorum. Gerçekten verimli geçiriyorum. Ama sekiz on saatten sonra benim kafa gitmeye başlıyor. Ve, e, bu yüzden haliyle antrenmana tam enerji harcayamadım. Ama yarın bu durumu değiştireceğim. Ve bu zaman yönetiminden aslında kaynaklı bir şey de birazcık da geç de kaldım. Gene tam kapanmaya yakın geldim salona. Yarın bu durumu değiştireceğim. Yarın sporu erkene alacağım. Ya önemli işleri direkt sabah erkene koyacağım. Sonra sporu erkene alacağım. Ondan sonra yapmam gerekenleri yapacağım. Bu kardiyoyu çıkaracağım belirli bir süre. Bakalım nasıl olacak. Şimdi, e, ufak işlerim var. Onları halledeceğim. Sonra gün bitiyor. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki gün yani yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.